Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet, hemen akabinde kovalara bakalım. Kovalar için önemli. Zaten 24 Temmuz yeni ayıyla başlayan bir süreç söz konusuydu. İlişkiler üzerinden gelebilecek bir süreç söz konusuydu ya da iş ortaklıkları. Şimdi onların artık netleştiği, artık ortak yolda mı yürüyorsunuz, ayrıldınız mı ya da farklı bir formül mü geliştirdiniz? Bunlarla ilgili bir sonuç tablosunu göreceğiniz ya da kendi içinizde bir rota belirleyeceğiniz bir döngüden söz ediyoruz. Yine bütün hayatınızı ilgilendiren bir dolunay bu. Yani yalnızca bu nokta olmayabilir. Hayatınızın hangi noktasında bir sorun varsa bunlarla ilgili çözümlere ulaşabileceğiniz bir dolunaydan söz ediyoruz açıkçası. Ne olursa olsun 14 Ağustos itibariyle harekete geçmenizde fayda var. Çünkü Merkür Retrosu ancak 14 Ağustos'ta ufak ufak toparlamaya başlıyor. Sizin açınızdan Venüs Aslan geçişi önemli. 26 ve 27 Ağustos günlerini pas geçin. Ondan sonra ilişkilerle ilgili evet üzerinde düşünmeye, gözden geçirmeye tekrar başlayabilirsiniz. Talepkar ortaklıklarınız ya da talepkar partnerleriniz burada birazcık sizi yorabilir. Bu önemli. 23 Ağustos'taki yeni ay bizi 7 Eylül'deki tutulmaya bağlıyor. Sizin zaten ana konunuz bu balık başak tutulmaları içinde hali hazırda bulunduğumuz ve 2026'yı da ilgilendirecek olan balık başak tutulmaları, para pul konuları, bütçenizi nasıl değerlendiriyorsunuz, borcunuz harcınız var mı, para kazanma odaklısınız zaten bu tutulmalarla birlikte yeni para kazançlarıyla alakalı bir gelişme var mı? Bu konuyu tekrar size hatırlatacak olan bir yeni ay. Bunun sonucunu siz ne zaman alacaksınız? 7 Eylül'de alacaksınız. Dolayısıyla harcamalarınız, bütçe, işte Ödenecek olan faturalar, bankalarla olan ilişkileriniz önemli. Aynı zamanda sağlık. Eğer 23 Ağustos ki daha önemli bana göre 23 Ağustos yeni ayıyla bağlantılı olarak herhangi bir şey gözlemliyorsanız vücudunuzda tutunmayı beklemeyin. Hemen bir doktora gidin. Çünkü burada ameliyata kadar gidebilecek olan bir süreci getirebilir. Buna özellikle dikkat etmenizde fayda var. En önemlisi bu. En önemlisi bu. Yurt dışı ile ilgili herhangi bir adım atmışlığınız varsa bununla ilgili bir gündem maddeniz ya da artık bu gündem maddesi olur Mars terazi ile birlikte. Uzak akrabalarla ilgili bir gündem maddeniz yine üniversite hayatı ile ilgili ya da yeni bir eğitime başlamakla alakalı güzel bir açılım size verebilir. Sizi hareketlendirebilecek bir Mars teraziden söz ediyoruz. Ama en önemli madde dediğim gibi 7 Eylül'e taşıyacak olan sağlık ve para konuları sizin için çok çok önemli açıkçası.